Onun evinde daha çok takılıyorduk işte. Oyun oynuyoruz birlikte. Korku oyunu böyle zombili, savaşlı falan. Bu böyle işte silah, balta falan. Bir yükseldim ben çocuğa oyun oynarken. Çocuğa böyle sırnaşmaya falan başladım. Hiç oralı olmuyor. Hiç bana bakmıyor, takmıyor. Dedi ki şu an yapamam. Hani niye dedim? Hani gerildim oyundan dedi. E dedim ki tamam hani oyunu bırak ben seni gevşeteceğim, yumuşatacağım. <laughs>
Oyundan gerildiği için yatağa mı geçemedi?
Evet.
Siz bu date'i anaokulunda mı yaşıyorsunuz?
Sonra dedi ki bir şeyler izleyelim mi öncesinde dedi. Ben de tamam dedim. Çünkü hani şey bekliyorum böyle pornografik bir şeyler falan izleriz herhalde diye düşündüm.
Bir dakika durun ya.
Ne?
Adamın önce balta kullanışını azıp sonra herhalde pornografik bir şeylere buradan geçeriz. Bu standart bir akış değil ya. Kim pornografik bir şeyleri date'ine bu arada buyurmaz mısın?
Hayır.
Burada da anal köşemiz. Böyle bir şey yok.